Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel kelebek modelini yapacağız. İster çıt çıt, ister klips, istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Hemen başlayalım isterseniz. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olmayı unutmayın. Turuncu renkle başlayacağım. Tığım bir nokta altmış milim. Hemen başlıyoruz. Sihirli halka yaptık. Sihirli halkamızı kilitliyoruz ve içine altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı sık iğne yaptık. İpimizi çektik. İlk yaptığımız sık iğnenin başına battık. Kaydırma yaparak birleştirdik. Şimdi altı tane sık iğne yapmıştık. Şimdi hepsinin üstüne ikişer tane batacağız. Çift batacağız yani. on iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. Hepsine çift batıyoruz. Sona geldik. Başladığımız noktaya geldik. Şimdi bir tek, bir çift yapacağız. Bir tek yaptık. Bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift yapıyoruz. Başlama noktasına kadar. Bir tek, bir çift. En son çift yaptık. Başlama noktasına geldik. Burada da bir sık iğne, iki sık iğne, yan yana üç tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kopardık. En son yaptığımız ilmekten bu ipimizi çıkartalım. Şuradan bir düğüm atalım, açılmasın.
Şu fazlalıkları da keselim. Şimdi birincisi hazır. Bunun aynısından bir tane daha yapacağız. Yani sihirli halka yaptık tekrar. İçine altı sık iğne. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. İlk başladığımız yere battık. İlmek kaydırma yaparak birleştirdik. Şimdi hepsine çift batıyoruz. Hepsini çift battık. Başlama noktasına geldik. Şimdi bir tek, bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve başlama noktasına geldik. Çift olarak bitti. Şimdi bu yaptığımızı bu şekilde alıyoruz. En son buraya batmıştık. Şimdi yan yana koyduk ve hemen en son battığımızın üstünden battık. İlmek kaydırmayla birleştirdik. Hemen yanındakine batıyoruz. Karşılıklı olarak birleştiriyoruz bunları. iki, yani üç ilmekle birleştirmiş oldum. iki zincir çekip ipimizi kopardık. Bunu da yine en son battığımız yerden çıkartalım. Keselim fazlalıkları. Evet. Bakın. Tek kanadı hazır oldu bile. Şimdi alt kanadını yapacağız. Bunun için tekrar aynı şekilde sihirli halka yaptık. Tekrar içine altı tane sık iğne yapıyoruz.
Sihirli halkamızı kapattık. İlk başladığımız yerden kapattık ve şimdi tekrar hepsine çift batıyoruz. Aslında aynı işlemi yapacağız. Sadece bir sıra fazla yapacağız. Şimdi hepsine çift batıyoruz. Ve başlama yerine geldik. Burası başlama yerimiz. Şimdi bir tek bir çift yapalım. Bu sırada da bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek. En son ne yapmışız? Tek yapmışız. Bunu çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift ve sonuncuya da çift batmış olduk. Şimdi bir sıra daha öreceğiz. Burada da iki tek, bir çift yapıyoruz. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift ve son kez iki tek, bir çift yaptık. Bakın başlama noktasına geldik. Buradan da bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne ve yan yana dört tane sık iğne yaptık. Bir zincir çekip kopartıyoruz. Yine en son battığımız yerden bu fazlalığı çıkartalım. Evet. Diğeri de hazır. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapalım. Sonra bitiyor zaten. Tekrar sihirli halka. İçine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğne. Sık iğnemizi kapatıyoruz.
İlk battığımız ilk sık iğnenin başına batıyoruz. Batamadım. Evet. Şimdi yine hepsine çift batıyoruz. Bütün sık iğnelere çift batıyoruz. Evet, sona geldik. Başlama yerimize geldik. Şimdi buradan ipimi çıkartıyorum karıştırmamak için. Şimdi burada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. En son tek yaptık. Bir çift. Bir tek, bir çift. Başlama yerine kadar hepsine bir tek, bir çift battık. Bakın, başlama yerimize geldik. Şimdi iki tek, bir çift yapıyoruz. İki tek, bir çift. İki tek, bir çift. İki tek, iki tek, bir çift. İki tek, bir çift. Ve son kez iki tek, bir çift yaptık. Yine başlama noktamıza geldik. Tekrar bu yaptığımızı alıyoruz. Ters çeviriyoruz. En son yaptığımız şu ilmeğin başına battık. İlmek kaydırmayla birleştirdik. Hemen yanındakine ve şunun karşısındakine karşılıklı olarak buraya dikiyoruz. İlmek kaydırma yaparak dikiyoruz.
üç, dört, yani beş ilmekle de bunu birleştirmiş oldum ben. Bakın. iki zincir çektim ve ipimi kopartıyorum. Yine en son battığımız yerden bunu çıkartacağız. Çıkartamadım bir türlü. Evet, çıkardım. Bunları da buradan birleştiriyorum ki çıkmasın. Evet, işte bu kadar basit. Şimdi ben kahverengi ipimle ortasını dikeceğim. Şimdi bu şekilde bunu yaptık. Bakın. Şu şuradan tığımızı çıkartıyoruz. Şunun başından da çıkartıyoruz. Ve buraya dikeceğiz. Şu ipinizi biraz uzun bırakın. Şöyle buradan çıktık. Yani iki kere de de çıkabilirsiniz. Üç kere de de size kalmış. Şimdi bunu buradan düğüm atalım. Evet, bu şekilde düğümünü attık. Antenlerini istediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Bakın böyle. İşte bu kadar. Çok güzel ve çok şirin oldu, değil mi? Bakın. İstediğiniz renk, isterseniz bu şekilde iki renk olarak da çalışabilirsiniz. Böyle de çok güzel oldu. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Beni etiketlemeyi unutmayın. Yaptıklarınızı göreyim, merak ediyorum çünkü. Hadi herkese kolay gelsin. Beni de etiketlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.